Bu yıl Yenikapı'da düzenleniyor geçtiğimiz yıllara nazaran. Görüşleriniz nedir ve beklentiniz nedir?
Çok büyük bir alan temin ettiler bu sene KAFFED ve İKKD diğer Çerkez dernekleri hep birlikte. Umarım bu büyük alanı karşılayacak büyük bir kalabalık oluruz. Beklentimiz de bu yönde. Bunun için çalıştık, bunun için çabaladık. Emek veriyoruz. Umarım karşılığını da alırız.
Çalışmalar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle bu çalışmada ve bu alanı organize etmekte emeği geçen herkese, başta KAFFED olmak üzere herkese teşekkür ederim. Ayrıyeten de bu sene biz gençler olarak, Ünikaflar olarak ve derneklere bağlı gençlik kolları olarak farklı bir çalışma yaptık ve Ünikaflara özel pankartlar hazırladık.
Üniversiteye yeni gelen genç arkadaşlarımızın KAF'lara katılımını arttırmak için, derneklere katılımlarını arttırmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Bu yıl Yenikapı'da düzenlenmesini olumlu görüyor musunuz?
Kesinlikle ben olumlu görüyorum. Burada ben bu sene daha kalabalık olacağımıza inanıyorum. Buradan sesimizi çok daha iyi bir şekilde duyuracağımıza inanıyorum.
Organizasyonda gençlik komisyonları ve KAF grupları olarak gençler özellikle organizasyon aşamasında gayet sıkı bir şekilde çalışıyoruz. Öncesinde pankartlar vesaire hazırlandı ve de bu sene Yenikapı'da olması insanların daha çok gözünün önünde, daha çok sesimizi duyurabileceğimiz bir alan olması nedeniyle çok daha iyi bir durumda. Biz de olabildiğince inşallah büyük bir katılım sağlayarak sesimizi gür bir şekilde bütün herkese duyurmayı düşünüyoruz.
Bahçeli Evler Kafkas Çerkez Derneği Başkanı Eren Özen'le birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Yenikapı'da düzenlenmesi nasıl yorumluyorsunuz ve katılımı yeterli buluyor musunuz?
Şimdi biliyorsunuz biz 21 Mayıs'ı biraz dağınık kutluyorduk ve özellikle KEF kendi organizasyon oluyordu ama orada da ulaşım problemi vardı. Bu sene daha çok katılım olsun, insanlar daha rahat gelsin diye bir istişareyle bu Yenikapı alanı değerlendirildi. Katılıma baktığım zaman tabii bu alan çok büyük. Çok büyük olduğu için bu alanı doldurabilmek zor ama yine de katılım sayısına baktığımız zaman katılım ümit verici en azından. Çünkü Çerkez olarak nüfusumuz çok ama aktif, yani bu konuda STK'larla birlikte hareket eden Çerkezlerimiz maalesef biraz az. Ancak burası bir vizyon yeridir. Buradan daha kolay insanlara ulaşma imkanınız var. Yenikapı'da yapılan bir etkinlik medyada daha çok yer buluyor. Dolayısıyla ben doğru olduğunu düşünüyorum buranın. Ancak katılımı daha çok arttırmalıyız. Bu da bir gerçek. Önümüzdeki sene için daha iyi çalışmalıyız.
Yenikapı'da düzenlenmesi her yıl birlik ve beraberliğin daha fazla artmasına yardımcı olacak diye düşünüyoruz. Siz katılıyor musunuz bu görüşe?
Yani şu şekilde, eğer belirli bir yerde devamlılık olursa oraya katılım haliyle artacaktır. Katılım ne kadar çok artarsa biz de o kadar çok sesimizi duyurabilme imkanına sahip olacağız. Dolayısıyla evet, bir yer olmalı. Yenikapı'nın bizim açımızdan tarihsel hiçbir önemi olmasa da İstanbul gibi bir metropolde büyük bir toplantının yapılabileceği ender yerlerden biri. Ulaşım imkanı da iyi olan bir yer. Dolayısıyla biz burada yapılmasını destekliyoruz.
Peki organizasyonda bir eksiklik gözünüze çarptı mı hiç?
Şimdi şöyle, organizasyon her zaman eksik vardır. Eğer eksikliği ararsanız eksikliği her zaman bulursunuz bütün organizasyonlarda. Şimdi burada herkes gönüllü olarak kendi zamanından işte işini bırakıyor geliyor, ailesini bırakıyor geliyor. Çok kısıtlı maddi imkanlarla yapılan bir organizasyon. Haliyle ben burada kusuru görmem. Çünkü burada bir samimiyet var. Burada bir insanların var gücüyle gösterdiği bir emek var. Ve biz birbirimizin her zaman açığını kapatmamız lazım. Eksikler hep olacak. Ama çok önemli bir eksiklik yok açıkçası. Bence güzel bir organizasyon geçiyor. Emeği geçenlere ben herkese teşekkür ediyorum.